Ay Arda'cığım ne kadar tatlısın. Bu tatil fikri çok iyi oldu. Müthiş bir şey. Çok teşekkür ederim tatlım sana.
Ne demek hayatım? Seni mutlu etmek beni daha da mutlu ediyor. O kadar güzel bir otele gideceğiz ki bayılacaksın.
Ya merak ettim doğrusu. Ay sürprizlere bayılırım, bayılırım.
İşte bildiğim için sürprizleri çok sevdiğini sana daha önce söylemedim. Oh şöyle baş başa bir tatil yapalım yahu.
Ay evet Arda, seninle baş başa olmayalı ne kadar uzun zaman oldu. Hmm, ne zamandı ya? Aa, galiba en son Melis'in doğumundan önceydi. Ay sessizlik güzel ama ay, çocukları da özlüyorum doğrusu.
Yok yok ya, güzel işte böyle, tadını çıkar. Yarın nasılsa eve döneceğiz. Ya nereden sapacaktım ben ya? Nereden? Aa dur dur. Dur bir dakika. Şuradan girince galiba orman yolundan gidince daha bir yakın yol vardı.
Ay Ardacığım işine karışmak gibi olmasın ama istersen orman yolundan gitme. Hava kötü olacakmış akşama doğru. Boş ver, gel böyle ana yoldan tıngır mıngır gideriz.
Yok ya. Ben biliyorum yolları. Şuradan şimdi döneceğim. Şöyle sağa doğru döneceğim. Oh harika bir yol. Camları da açarız. Orman havası ala ala gideriz.
Eh peki ne yapalım, öyle yapalım madem.
Heh, bak şimdi şuradan döneceğiz, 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 döneceğiz. Evet, evet. Haydi bakalım, yolumuz az kaldı gibi.
Ya Arda hiç bahsetmedin otelden, biraz anlatsana. Nasılmış? Mesela şöyle güzel bir sauna istiyorum. Ay belki de biraz yüzeriz. Sıcak havuzları da var mıymış?
Var var, olmaz mı? Senin isteyebileceğin her şey var otelde. Üstelik masaj bile yaptıracağız.
Ay gerçekten mi? Müthişsin Ardacığım, çok teşekkür ederim.
Teşekkür etmene gerek yok tatlım. Sen bizim için o kadar çok yoruluyorsun ki ben seni bir günlük tatile götürmüşüm ya. Az bile bu. Ee, bakalım, evet şimdi gidiyoruz gidiyoruz. Ya sanki buradan bir yere dönecektik sağ falan ama. Allah Allah, hiç de yol çıkmadı önümüze.
Evet sadece dümdüz orman yolu var tatlım burada.
Tamam, daha gelmedik demek ki. Gidelim bakalım şöyle.
Havada kararmaya başladı.
Olsun tatlım, olsun, hiç önemli değil. Az kaldı, birazdan bir yol çıkacak, oradan saptık mı otel karşımızda.
Hmm, tamam tatlım.
Ay bu arada acıktık da değil mi?
Uf, sorma sorma, o kadar çok acıktım ki bir de çok sıkıştım ben. Acaba benzinci falan var mıdır şu yakınlarda?
Oh, benzinciyi bulsak zaten gelmiş olacağız. Yok ama çok sıkıştıysan şuracıkta duruverelim.
Ay yok yok, ben korkarım, çok karanlık.
Yahu ne korkacaksın ya, hiçbir şey olmaz, ben varım senin yanında.
E peki tamam o zaman duralım, çok sıkıştım çünkü.
Peki tatlım, şöyle çekiyorum. Arabayı şurada durduracağım, sen de in.
Tamam hayatım.
Aa, ne kadar erken geldin. Ya bak şimdi şu ileride görüyor musun sen de bak. Bak bak ışıklar görünüyor hani. İşte oraya doğru gideceğiz, oradan döneceğiz. Ya biz yanlış ormana girmişiz bu arada. Şimdi böyle aldım telefonu da navigasyondan baktım. Neyse o tarafa doğru gideceğiz. Haydi bakalım. Ya bir şey diyeceğim. Ne hızlı geldin sen öyle ya. Korkmadın inşallah. Hayatım ne oldu? Allah Allah, su var istersen yan tarafta. Gıcık yaptı herhalde. Ceyda? Ceyda! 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 Neredesin? Ah, ay Ceyda'cığım, ay Ceyda, canım karım, hemen buradan gitmemiz lazım Ceyda, hemen gitmemiz lazım.
Ne oldu? Ne oldu? Aa, nedir bu telaş?
Sorma ya, sen arabaya bindin zannettim ama meğer bir dinozor binmesin mi arabaya?
Aa tatlım, dinozor yaşamıyor ki bu devirde.
Yok yok dinozordu ya, ne bileyim, ya da dinozora benzeyen bir şeydi ya. Of çok korktum, zaten yanlış yola girmişiz. Ne yapacağız şimdi, arabaya da geri dönemeyiz ya.
Aman Ardacığım, yok yok bir şey değildir, maymun falandır. Gel bir gidelim bakalım hadi.
Ya ben gitmem o arabaya ya.
Aa, mecburuz. Ormanın ortasında kaldık. Hadi gel gidelim bakalım neymiş. Ee, Ardacığım hiçbir şey yok arabada.
Aa ya gerçekten vardı bak. Gerçekten vardı. Of keşke fotoğrafını çekseydim. Hatta garip garip sesler çıkarıyordu. Ben de sen zannettim onu. Dedim ki Ceyda gıcık yaptıysa şurada su var iç dedim.
Aa, ben hiç garip ses çıkarır mıyım canım sen de? Hmm.
Ya sana çıkarırsın demedim. O an işte o çıkarmıştı. Ne bileyim ben onu sen zannettim ya. Of Ceyda. Neyse hadi binelim arabaya da gidelim buradan. Ay çok korktum ya.
Herkese merhaba. Bakın arkadaşlar, elinizi uzatın, buraya tıklayın. Ben de şimdi tıklıyorum. İşte Evcilik T V abonesi olduk. Bakın buraya da tıklıyoruz. İstediğimiz videoları izliyoruz. Bu arada bütün tablet ve telefonlardan oluyor bu. Harika bir şey.